Şunu da açsalar ya bari.
Sayın Valim, milletvekillerim, çalışma arkadaşlarım ve değerli basın mensuplarımız, ambulans teslim törenimize hoş geldiniz. yüz on iki acil sağlık hizmetlerimizin yirmi altıncı yılında Adana ilimizin acil sağlık hizmetlerine kazandırmış olduğu yirmi altı yeni ambulansla gücümüze güç katmış bulunmaktayız. Halihazırda altmış altı istasyon seksen dokuz ambulansla hi-, verdiğimiz hizmetimizi bu yeni katılan ambulanslarımızla beraber ambulans sayımızı yüz on beşe çıkartıyoruz. yirmi altı ambulans içerisinde üç ambulansımız yeni doğan ambulansı olup sadece yeni doğan bebekleri taşımak üzerine tasarlanmıştır. iki bin iki yılından bugüne on altı istasyon iki yüz kırk personelle çalışan acil sağlık hizmetlerimiz bugün itibariyle altmış altı istasyon dokuz yüz yirmi sekiz personel yüz on beş ambulansla halkımızın hizmetindedir. Şimdiden ambulanslarımızın inşallah çok ihtiyaç olmak üzere hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun.
Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı bağışla. Ya Rabbi nefsimizi neslimizi ıslah eyle. Ya Rabbi bizleri bu tedbirlere rağmen ruhunu Rahman'a teslim eden kardeşlerimize şehit mi?
Sayın Valim, arka taraf, e, bu ambulansımız sadece yeni doğan taşımak üzere dizayn edilmiş bir ambulanstır. Küvezli ambulanstır. İçinde solunum cihazı desteği vardır. Yalnız vardır. Ambulansın oksijen kaynağından beslenir ama kendi oksijen kaynağı da var.
Allah ihtiyaç duyurmasın.
Bu am-, bu ambulansımız da erişkin nakil içindir. İleri yaşam destek ünitesi vardır. Kırmızı şeritli tam donanımlı bir ambulans.